Hoş geldiniz. Bugün elimizde Sony Xperia bir Mark üç var. Şimdi bu telefon, aslında bu video biraz uzun olacak. Çünkü bu telefon henüz yeni çıktı ve Türkiye'de herhalde canlı olarak ilk inceleyenlerden bir tanesi bizim kanalımız. Satın aldık ve birkaç gündür telefon biz de inceliyoruz. Daha çok ben inceledim. Fotoğraf ve video performanslarına baktım. Fakat bu telefonun lansmanı sırasında ve telefonun çıkışı sonrasında henüz eline almamış bazı YouTuber'lar bu telefonu neredeyse yerden yere vurdular. Kimisi ismiyle dalga geçti, kimisi içeriğiyle dalga geçti, kimisi kamerasıyla dalga geçti ki yani şunun kamerası şu anda piyasada bulunan S yirmi bir Ultra'yı da dahil ediyorum, Xiaomi Mi on biri de dahil ediyorum. Çok daha başarılı ve iyi bir kamerası var. Bir de Sony'nin size sunmuş olduğu, kendi kameralarında özel sinematik çekimlerinde sunmuş olduğu yazılımı da içerisinde mevcut. Evet, on altı milimden yirmi dört milime geçtik. Açı biraz daha daraldı. İkinci kameradayız. Bakalım üçüncü kamerada açımız nasıl olacak? Bazen biliyorsunuz yani yazılım dediğimiz olay çok önemli bir olay. İşletim sistemiyle, çipiyle birlikte bir güzel yazılım eğer yüklerseniz telefona, sunarsanız kullanıcılara, o yazılımla yapamayacakları şeyler yoktur. Bunun en güzel örneği Apple. Şimdi benim bir marka takıntım var. Apple, Android ve Sony olmak üzere bu üçe ayrılıyor. Sony benim çocukluğumun markası. Yani evimizde Sony televizyonumuz vardı. Evimizde Sony müzik setimiz vardı. İlk PlayStation'ımı aldığımda üzerinde Sony amblemini gördüm. İlk video kameram Sony'ydi. Benim için Sony'nin hayatımdaki yeri ayrı. Ama şimdi o stabil çalışma olayında Apple'a baktığımızda da bir işletim sistemiyle birlikte kendine has, kendine uygun uygulamaları size sunuyor. Öyle bir sunuyor ki telefonda donma, takılma vesaire hiçbirisini yaşamıyorsunuz. Şimdi bunda da Sony üreticisi aynı şeyi yapmış. Demiş ki ben bir telefon yapıyorum. Anakart işlemcisi işte Snapdragon sekiz yüz seksen sekizi koyuyorum. Adreno altı yüz altmış altı ekran kartını koyuyorum. on iki gigabayt RAM'ini koyuyorum ama bunların yanı sıra demiş ben kendi uygulamalarımı da içine koyuyorum ve bunlarla birlikte çok stabil bir te- telefon size sunmaya çalışıyorum. Şimdi bu telefon tabii ki de bazı kişilere hitap etmez. Kimlere hitap eder, kimlere hitap etmez. Bir yandan da süreme bakıyorum ki fazla süremi aşmayayım diye. Şimdi hitap etmeyen insanlar zaten bu telefonu yerden yere vurmuşlar. Dediğim gibi bazıları işte ismiyle dalga geçmiş, kamerasıyla dalga geçmiş.
Şimdi biraz yakın çekime geleyim. Telefonu böyle yakından bir yandan gösterirken size anlatmaya devam edeyim. Kimlere hitap ediyor diye bir oradan bir konuşalım. Ama öncesinde de şunu söyleyeyim. Muazzam bir telefon. Yani Türkiye'de muhtemelen satışa sunulmayacak. Biz bunu rica minnet üzerine, yani parasını verdik, satın aldık. Bir süre kullanacağız. Daha sonrasında belki bilmiyorum elimizden bile çıkarmayabiliriz. Ben o kadar beğendim telefonu işin açıkçası. Şimdi yakın çekime getiriyorum. Bir yandan size menüyü gösterirken bir yandan da o eleştiriler hakkında konuşalım istiyorum. Yakın çekime şöyle bir gelsin. Evet, geldik şu anda yakın çekime. Hemen şöyle telefonun arkasını göstereyim. İnanılmaz güzel bir dokusu var. Şöyle bakıldığı zaman şurada bir Sony yazısı var. Şurada bir N F C yazısının N harfini görüyorsunuz ama şu anda çok kameraya gösteremiyorum. Evet, şöyle gözüküyor ve yukarıdan aşağı dizilmiş bir kamera sistemimiz var. Zaten bu telefonun ana özelliği de kameralar. Şimdi bu telefonu gömenler hakkında az önce bir şeyler konuşuyorduk. O konuşmaya bir devam edelim ama öncesinde ben bir tuş kilidimi açayım. Evet, şimdi eğer elinize hiç D S L R makine almadıysanız, eğer elinize hiç böyle profesyonel sayılabilecek orta düzey veya üst düzey bir video kamera almadıysanız, I S O ayarını, shutter ayarını, efendime söyleyeyim ne bileyim çekim modlarını vesairelerini bilmiyorsanız zaten bu telefon size fazla gelecektir. Yani demek istediğim bu telefon böyle bir alo alo deyip WhatsApp'tan iki mesaj göndermelik bir telefon değil. Zaten bunu yapan adam da bu amaçla yapmadığını sağda solda söylüyor ama maalesef ki bizim insanlarımız ya ismiyle dalga geçiyorlar bunun ya da kameralarıyla dalga geçiyorlar. Şimdi normal şartlarda normal bir kamera modumuz var. Şuradan giriş yaptık. Burada bize neler sunuyor? Şurada gördüğünüz üzere fotoğraf ve video modu arasındaki geçişi bize sağlıyor ve telefonu yan çeviriyorum daha rahat görebilmeniz için. Solda yukarıda basic modu var ama bu modların hiçbirisi benim için önemli değil. Yine de burası profesyonel sayılabilecek kadar da detaylı bilgileri bize sunuyor ama asıl yer bir sonraki yerde, ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Otomatik mod zaten herkesin bildiği, tak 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 bastığınızda çekebileceğiniz. Adamlar bir de buraya deklanşör koymuşlar. Yani fotoğraf çekerken ki o hissiyatı yakalayabilmeniz için size buraya bir tuş atamışlar. Burada bir, e, oto programımız var. Hemen altında deklanşör hızı önceliği denen hareketli nesneleri daha hızlı yakalamanızı sağlayacak bir, e, çekim modumuz var. Burası manuel. Manuelde istediğiniz gibi bütün I S O ayarlarını, işte çekim on altıya dokuz, dörde üç vesaire her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta yukarıdan da shutter'ları ayarlayabiliyorsunuz. Ve yine burada bir terazim gibi bir sistemimiz var. Ne kadar dengede olup olmadığını da buradan görebiliyorsunuz. Beyaz ayarımız var farkındaysanız. Şöyle hatta şöyle yapalım size ne kadar da e, fotoğraf çekenler ve video çekenler bunun önemini bilirler. E, buna göre de e, ışık ayarını ayarlarlar. E, f bir nokta yedi e, kamerası şu anda devrede. Şimdi benim asıl dediğim yere gelelim. Şöyle benim asıl dediğim yer burası. Burada kendinize ait bir proje oluşturuyorsunuz.
dört K ve iki K'da çekimler yapabiliyorsunuz ve bunların F P S değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Lenslerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunların zaten ara ara videolarını size ekleyeceğim, koyacağım. Belki videonun sonunda, belki ara geçişlerde görüyor olacaksınız. E, toplamında biliyorsunuz bir, iki, üç ve dört tane kameramız var. yüz beş milim iki nokta sekiz değerinde, yetmiş milim iki nokta üç değerinde, teker teker okumuyorum. Zaten yazılanları siz de burada görüyorsunuz. Bunun dışında, e, H iki yüz altmış beş çekim, e, sıkıştırılmış yüksek görüntü, e, size sunabiliyor. Ayrıca da sinematik çekim dediğimiz o renklerin ayarlan-, ayarlanmasını da size buradan sunabiliyor. O yüzden zaten, e, birçok insan henüz bu telefonu eline almadan işte ismiyle dalga geçiyor, orasıyla dalga geçiyor, burasıyla dalga geçiyor. Evet, bir Sony fanatikliğim var, bu doğru ama bu telefonun da hakkını vermek lazım, hakkını yememek lazım. Şimdi sağda bütün tuşları kendisi sağ tarafa almış. Burada ses açma kapatma tuşumuz var. Burası power tuşumuz, yani telefonu açıp kapattığımız yer. Aynı zamanda parmak izi okuyucusu muazzam hızlı çalışıyor. Dokunmadan telefonu açabildiğini size söyleyebilirim. Burası Sony'nin kendi özel tuşu, aynı Siri gibi ya da işte Samsung'lardaki Bixby gibi düşünebilirsiniz. Bastığınızda sizi bir menüye yönlendiriyor ama şu anda henüz Türkçe sürümü veya İngilizce sürümü tam anlamıyla oturmuş olmadığı için aktif bir şekilde kullanamıyoruz. Bu da Sony'nin deklanşör tuşu. Yani bir çekim yapacağınız zaman yarım basarak netleyebiliyorsunuz. Tam bastığınızda da çekebiliyorsunuz. Aynı şekilde de videoda da tam bastığınızda video kaydı alıyor. Şimdi gelelim sol tarafına. Öncesinde Type-C girişimiz var. Şuradan şöyle şöyle göstereyim. Type-C girişimiz var. Yine yanında ses alan bir kısmımız var. Bu arada hoparlörler muazzam bir şekilde, doğru bir şekilde aslında artık her telefonun, her üreticinin yapması gereken bir şekilde şuraya, e, konumlanmış. Yine bir tarafı da burada var. Bunu o kadar ince, o kadar böyle minik yapmışlar ki göstermeye çalışıyorum ama bakalım gösterebilecek miyim? Gözükmüyor fakat tabii işin içinde Sony olunca televizyon desen adamlarda var, ses sistemi desen adamlarda var, e, video kamera, mercek, lens desen adamlarda var. Muazzam bir ses. Yani sonuna kadar açtığınızda etrafı rahatsız edebilecek kadar ve ses kalitesini de bozmayacak kadar iyi bir ses veriyor. Sol tarafında, sol tarafında tek bir yer var. Hattı çıkartabildiğiniz, benim yani inanılmaz hoşuma giden diğer bir özellik. Yok iğne var mı? Ataç var mı? Oraya bir şey sokalım mı? Aman kırıldı mı kırılmadı mı derdi yok bunda. Bunda, bunda elle açıyorsun arkadaş. Yani şurada o kadar da basit ki açması, şöyle tık diye yaptığınızda açılıyor ve bir sim kartı, bir de S D kart girişi var. Yani diyor ki benim iki yüz elli altı gigabaytlık bir telefonum var ama sen hafızasını yükseltmek istersen de al sana micro S D istediğin gibi kullanabilirsin. Böylelikle sizi iğne derdinden de kurtarmış oluyor. Soranlar olacaktır.
I P sertifikası var. Su geçirmez olarak, e, lanse ediliyor ama tabii ki de bu tarzda telefonlarda biliyorsunuz işin içine su girdiği anda garanti dışı kalıyor. Bütün telefonlarda böyle. Bu telefona has bir özellik değil. Üstte de bir tane jack girişimiz var. Yine aynı şekilde mikrofon girişimiz var. Yani mikrofon ses alma yerimiz var. Öyle demek daha, daha doğru olur. Biraz menülere göz atacağız. Snapdragon sekiz yüz seksen sekizimiz var. Onu, ya bunları söylememe gerek yok. Bu özelliklerin hepsi zaten internette var. Üst düzey amiral bir gemi olduğu için ya her şeyin üst, e, ya koyabildikleri kadar her şeyi şey yapmışlar, eklemişler adamlar. iki K ekranımız var. dört bin beş yüz miliamperlik pilimiz var. Bir buçuk gün rahat bir şekilde gidiyor. Çünkü kendi içerisindeki yazılımları kullanıyor. Ee, Adreno altı yüz altmış, altı yüz altmış bir ekran kartımız var. iki K ekranımız var. Bu da sizin o çektiğiniz görüntülerden aldığınız, e, renkleri birebir, e, görmenizi sağlıyor. Yani o gözün size sunmuş olduğu şeyleri göstermeye çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Yani renk kaybı, renk yanılması neredeyse yok denecek kadar az. Şimdi özelliklerinden, ya internette yazan özellikleri göstermek istemiyorum sizlere ama ekranda sadece şunu göstereyim. yüz yirmi hertzlik bir ekran yenileme hızımız var. Bu zaten artık amiral gemilerinde olmazsa olmazımız. Görüntü kalitesini ayarlayabiliyorsunuz buradan. dört K ekranın yanı sıra özellikle B T iki bin yirmi re-, renk gamutuyla uyumlu geliştirilmiş on bit H D R bir, e, görüntü olduğunu burada da yazıda da zaten size anlatıyor. Eğer çok pilim gitmesin, şarjım gitmesin diyorsanız standart moda alabiliyorsunuz. Sayfalar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ama ben yüksek görüntü istiyorum, bir şeyler çektim, onları izlemek istiyorum diyorsanız da size bunu sunuyor. İçerisinde, e, çektiğiniz görüntüleri editleyebileceğiniz, kırpabileceğiniz, işte birleştirebileceğiniz bir alan da var. Az önce gösterdiğim şuradaki, yani şu alan ve, e, şurada bir yerde yanlış hatırlamıyorsam ekranı ikiye bölmek için bir yer vardı ama onu bulamadım şimdi. Ekranı anında ikiye bölebileceğiniz bir yer çıkıyor ve iki tane işte uygulamayı alıp alt alta üst üste koyduğunuzda da, e, ekranı ikiye bölüp kullanabiliyorsunuz. Zorlanma gibi bir durum söz konusu değil çünkü on iki gigabaytlık bir RAM'imiz var. Şimdi bunun dışında size ne söyleyebilirim? Yani çok da söylenecek bir şey yok. Bu yüzden telefonu öne çıkartan özellik olan kameraları, kamera ve video kısımlarını sizle paylaşacağım. Burada şunu görüyorsunuz. Oyun geliştirici aynı zamanda da bir gaming telefon kadar da size iyi bir oyun performansı sunuyor. Oyun içerisindeki F P S'leri görebiliyorsunuz, sıcaklığı görebiliyorsunuz. Ee, buradan belli modülleri var, onları görebiliyorsunuz ve şimdi yalan yok, henüz oyun oynamadım ama belki bu video, bu videoyu editlemeden, yani videoyu çektikten sonra bir iki oyun indirme şansımız ve sizlere sunma şansımız olabilir ama şöyle bir internetten göz attığım kadarıyla da muazzam oyunlar hiç zorlanmadan en az böyle bir R O G Phone beşler kadar iddialı olabilecek şekilde de size oyun oynatıyor ve oyun oynarken de sesler ne oluyor? Yandan boğulmuyor çünkü hoparlörler bu tarafta.
Bu telefon hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Dediğim gibi Türkiye'de satışa sunulmayacak bir telefon. Çünkü Sony Xperia'yı geri çekti Türkiye'den. Ama elinize geçerse ya ben atıyorum amatör, yarı amatör ve amatör, yani yarı amatörün de üstü profesyonele yakın çekimler, fotoğraflarla ilgileniyorum, kullanıyorum diyorsanız, işte her an kamera benim o D S L R, D S L R makineler yanımda olamıyor diyorsanız bu telefon alınabilecek, ulaşabilirseniz alınabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Hakkını yemeyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sizden ricam telefon hakkında da varsa böyle görüşleriniz, yorumlarınız lütfen aşağıya bırakın. Beraber güzelce tartışalım. Siz ne düşünüyorsunuz Sony'nin telefonları hakkında? Bir bakalım. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Evet.